Zor günler kahramanlarını yaratır. Siz bizim kahramanımızsınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İYİ Parti Bursa iftar programında bir araya geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de bir dizi ziyaretin ardından iftar programında İYİ Parti Bursa ekibiyle buluştu. Osman Gazi'de düzenlenen iftar programında İYİ Parti Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Selçuk Türkoğlu seçim mesajları da verdi.
Bizi siyasetin kahırlı ve çileli bir yolculuk olduğunu bilmeyenler asla anlayamaz. Geceyi gündüze, gündüzleri geceye bağlayarak çalışıyoruz. Bursa'yı yıllardır rant birliğiyle bu hale getirenlerden kurtarmak için dürüst, açık, şeffaf bir gayretin içerisindeyiz. Tek hedefimiz var. Bursa'yı içine düştüğü badireden çıkarıp yaşanabilir bir kent yapmaya kararlıyız.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de konuşmasına Bursa'da öğretmen okulunu bitirdiğinden bahsederek başladı.
İrademin güçlü olmasını, pek çok haksızlığa, pek çok iftiraya, pek çok tehdide karşı yılmamayı ben Bursa'da, Bursa Öğretmen Okulu'nda öğrendim. Biz ülkemize nefes aldırmak için kendimizden vazgeçtik. Doğrudur, kazandırdık. Biz kazanmamayı tercih ettik, kazandırdık ve zannettik ki ülkemiz bu kazançlar üzerine bu ucube sistemden kurtulur zannettik. Sonra anladık ki meğersem bu tahterevalli kavgasından herkesler memnunmuş.
Akşener ülke ekonomisine de değindi.
Bursa'nın Orhan Gazi ilçesinde, Bursa'nın Gemlik ilçesinde üzerinde yelek olan, hırka bile olmayan, sökük yelek olan, on bin beş yüz lira emekli maaşı alan, evi kira, akşama ne pişireceğini bilmeyen kadınlar gördüm ben bugün. Yanlış ekonomik kararların vurduğu, ben emekliyi konuşmayacağım da sırça köşklerde başkanın dediği gibi saraylarda zevki sefa süren beyleri mi konuşacağım? Muhteremleri mi konuşacağım?
Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a emekliler için çağrıda bulundu.
Emeklilerimize bayramda yedi bin lira İkramiye vereceksin. Efendim on bir bin lira, on bir bin lira seyyanen zam yapacaksın. Sonra en düşük emekli maaşını, en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getireceksin. Bu seçime kadar bunu yap, oylar senin olsun. Ama yapmıyorsan, yapmıyorsan emeklinin ma-, emeklinin maaşını arttırmıyorsan ben emeklinin oyuna talibim, talibim. Ekonomiyi siz bozdunuz kardeşim. Dolayısıyla Suriyelilere para buluyorsun da emekliye bulamıyorsun.